Çok susamışım. Evet, sizlerle bir videoda daha karşınızdayım. Evet, ne videosu bugün? Bugün günlerden challenge videosu. Evet, mükemmel bir gülmeme challenge videosuyla karşınızdayım. Peki nasıl bir challenge videosu? Tabii ki de Keloğlan masalları küfürlü dublaj challenge'ını yapacağız. Evet, çok komik arkadaşlar. Komik gülmemeye çalışacağız. Öyleyse ne uzatıyoruz? Hemen gülmeme challenge'a başlayalım. Şu kulaklığı da takalım abi.
Rüyasına başka nasıl girebilirsiniz?
Padişahın rüyası mı?
Bir parça ekmek var mı, midem kazındı.
Ya bir git sokacağım senin midene be kardeşim ya.
Tarla size de yeter, bize de.
Korktun değil mi? Korktun.
Neden korkacağım arkadaşım? Sen de çocuksun, ben de çocuğum.
Ama sen bir orospu çocuğusun.
Kuzu mu? Hani nerede?
Şöyle açılın arkadaşlar. Dikkat edin, şimdi güdük ölecek.
Adam öldü amına koy.
Evet. İlk başlarda komik olduğunu bize biraz gösterdi. Bakalım devamında nasıl küfürler göreceğiz. İzleyelim.
Muhteşem bir şey bu.
Evet, muhteşem bir şey bu.
Ne dedin kara, duyamadım.
Diyorum ki.
Sen bir orospu çocuğusun.
E yarın gideriz balığa. Dere kaçmıyor ya.
Yarın gelemem ben. Mecbur muyum senin istediğin zaman balığa gitmeye? Ya bugün gideriz ya da bir daha hiç balığa çıkmam seninle.
Sikerim belanı ha yavşak.
Hazır mısın Sivri? Hazırım.
Yılan gibi kafası var orospu çocuğunun. Şunun tipine bak ya.
Suratını asma Keloğlan. Sen ondan çok daha iyisin.
Bu herifler bizi siker. Oo. Siker siker çoğaltırlar.
Güzel. Tam aradığım gibi. Şimdi tek eksiğim.
Yar.
Sen uçabilir misin?
Yok amına.
Hadi sinek. Bu dördüncü.
Lan caz yapma, sikerim belanı ha.
Tek atışta haklarım onu.
Yaşa sinek. Bunu da vurdun.
Aslında ben Keloğlan'ı düşünmüştüm.
Keloğlan'ı mı? Ama padişahım sizi bir çocuk nasıl koruyacak?
Çocuk olabilirim ama seninle her konuda yarışabilirim.
Hele yarrağıma bak hele.
Affet beni Keloğlan ama ailemi kurtarabilmemin tek yolu bu.
Aa! Pamuk kız.
Sen bir orospu çocuğusun.
Gerçekten çok yakışıklısınız. Özellikle de başınız.
Tet ananı götünden sikerim senin amına koyduğumun evladı.
Benim de saçlarım olsun istiyorum. Ben de tarayayım. Limonla yapıştırayım istiyorum.
Saçın yok diye bu kadar üzülmemelisin Keloğlan. Çünkü senin başka özelliklerin var.
Say o zaman.
Sen bir orospu çocuğusun.
Senin için para kazanacağım. Daha ne istersin derim.
Keloğlan.
Niye kaşın gözün oynuyor bal kız? Diyemez miyim yani?
Dersin demesine de annen ne der?
Aman ne dersin?
Ananı sikeyim.
Neredesin?
Buradayım. Benim de sihirli bir oyunum var. Bakın şimdi bu sepet boş. Şimdi ise içinde bir var.
Amına koy.
Buraya gelsin ulan. Erkek evladı. Ananı sikerim ulan.
Ya bana bir şans ver amına koyayım. Sana aşık olmazsa ben hadi orospu çocuğum ya. Bu kadar açık ve net söyleyeyim ya. Yüzde yüz sana aşık olurum ya.
Yine kimi kandırıyorsun Taner?
Çocuklar, bir gök taşı dünyamıza yaklaşıyor ama sıradan bir gök taşı değil bu.
Böyle bir yarrağı var bak, böyle sokarlar sana ayık ol.
Evet, e, güzel güzel bir küfürlü dublaj olmuş gerçekten. E, ben de gülmemeye çalıştım ve başardım. Tabii bir sonraki tabii ileride yapacağım challenge videoları daha da etkileyici olacak diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, bir sonraki videomla görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla görüşürüz.